Mardin'e doğru yoldayım. Güzel hatıralar, anılarla gidiyoruz buradan. Çok keyifli geçti. 2 gün yetmedi ama artık yettiği kadar. Artık Mardin'de maceralarımıza devam edeceğiz. Önce benzin alalım. Ardından yolumuza devam edeceğiz. 2023 günlerden cuma ve Urfa'dan ayrılıyorum. Motosikletimizde 3846 kilometre oldu. 700, 800 ya da 900 kilometre sonra bir bakıma gireceğim. Yani 4500-5000 arasında girmem gerekiyor. Bakalım ikinci bakıma nerede gireceğiz? Evet, Viranşehir Mardin'e doğru devam ediyorum. En merak ettiğim şehirlerden biri Mardin. Ve Mardin'de de bir sürprizimiz olacak size. Mardin'de kim olacak acaba? <laughs> Görüşürüz. Evet, biraz da yollardaki tehlikelerden bahsedelim. Birincisi, gördüğünüz gibi kaskım daha 2 dakika önce temizlememe rağmen sinek içerisinde. Bu görüşünüzü düşürüyor, dikkatli olmalısınız. Acayip sinek var. En büyük tehlikelerden bir diğeri ise, şunu biraz yukarı alayım. En büyük tehlikelerden bir diğeri ise şu yanlarda gördüğünüz orta refüj. Genelde burada yok şu anda ama sulama yapılıyor bitkiler için. O sulamalar maalesef hep sol şeride taşıyor. Yani sol şerit hep su içinde ve siz bir anda kurudan ıslağa girdiğiniz anda kayabilirsiniz. Dikkatli olun. Üçüncüsü, tek gidiş tek geliş olan, tek yön olan yollarda sizin şeridinize giriyor. Siz göre göre geliyorlar. Özellikle buralarda buna çok dikkat edin. Bu her yerde olabilir ama burada daha fazla. Öyle söyleyeyim. Çok dikkatsiz araba kullanıyorlar. Çok tehlikeli. En sevdiğim ve en merak ettiğim şehir. Daha nereden sevdiysem fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla Mardin'e doğru yoldayım. At geçiyor, bakar mısın işte? Al bunları diyorum bak. Atla geçiyor adam buradan bak.
Bomba ya. Bak yazısını görüyorum ya. Bu kadar mı yakınız abi? Çok acayip değil mi? Irak'a mı gitsek acaba? <laughs> Yolu şaşırıp Irak'a gidiyormuşum ben. Bakın görüyorsunuz ileride. Pardon. Pardon, geçebilir miyim abi ben şöyle? Evet, görüyorsunuz. Sıkıntı var. Evet. Umarım patlamaz. Güvenlikten dolayı burada bekletiyorlar şu an. Araba yanıyor. Araba yanıyor işte. Şu an biz de burada bekliyoruz. Yeni mi oldu bu? Hadi ya. Yeni olmuş 10 dakika önce. LPG'li mi acaba? Ha, o sıkıntı değil mi?
Patlamadı ya.
Artık patlamaz herhalde abi. Evet. Şimdi geçişe herhalde izin verirler.
Ama şoförüm ya ilk itfaiye geldi, erken geldi. Onda hortum yok, stop etmedi.
Ha.
Tamam öyle.
Evet.
Yoksa ilk müdahalede bir şey yoktu. Aferin.
Evet, şimdi açacaklar yolu muhtemelen. Biz de gideceğiz. İtfaiyecilerle tartışıyor. Geç geldin gibi bir şey söylüyor. Evet, olaylar çıktı. Olaylar çıktı arkadaşlar. İtfaiyeciler geldiğinde su yok diyorlar vesaire. Ortalık karıştı bayağı bir. Evet, arabanın soğutma çalışmaları sürüyor. Adam üzgün tabii, arabası gitti diye. Kasko masko yoktur muhtemelen. Adamın araba gitti yani.
Mardin'e 79 kilometrem kaldı. Az önce üzücü bir olay yaşanmıştı. Adam arabasını kaybetti orada. Yangından dolayı arabası yandı. Evet, böyle şeyler olabiliyor. Şöyle biraz dağları falan göstereyim size, bakın. Çevre böyle. 79 kilometre sonra Mardin'deyim. Viranşehir'i geçtim. Devam ediyoruz. İyice belirginleşti. Ah, şu yol yapısını hiç sevmiyorum. Şu yol yapısı o kadar kötü ki. Bunu kışın araçlar kaymasın diye yapıyorlar ama bu pütürlü yüzey de bizi kaydırıyor. Çok sıkıntılı. Ama yapacak bir şey yok. Bak bir orada bir burada. Sürekli kaçıyorum. 24 kilometremiz var. Şöyle görüyorsunuz. Ve yoldayız. Şu tepe Mardin diye düşünüyorum. Çok enteresan değil mi? Evet, birazdan göreceğiz. Mardin yazısını da kaçırmayayım da bir hatıra fotoğrafı kaçırmadan umarım görebiliriz. Çok enteresan ya. Şuraya bak. Tepeye kurulmuş bir şehir. Evet, Mardin'e geldim. Şöyle hatıra görüntümü de alıp yoluma, otelime devam ediyorum. Mardin'e giriş yaptım. Kaç kilometrede girdik bakalım. 4034 kilometrede Mardin'e giriyoruz ve yola devam. Woohoo! Ve girişi yaptık. Zor bela da olsa trafik çok fena ya. Yani buralarda trafiğe çok dikkat edin. Herkes kafasına göre takılıyor ve her yer çok tozlu ya. Acayip toz var ya.
Niye o kadar aşırı toz var anlamış değilim. Buradan yukarı çıkıyorum diye düşünüyorum ama dur bakalım. Doğru yere gidiyoruzdur umarım. Oo, acayip manzara var ya. Otele 1.3 kilometre kaldı. Hadi bakalım. Ha, buradan dönüyormuşuz. Ben gidiyordum ha. Navigasyon olmasa ben şöyle gidiyordum. Evet, burası merkez herhalde diye düşünüyorum. Oo, harika manzara başladı. Hükümet konağı burası nedir? Artuklu Belediyesi Semt Polikliniğiymiş. Hastaneye bakar mısınız? Polikliniğe pardon. <laughs> Çok tatlı. Çarşıya girdik. Demek ki tam merkezde. Evet, çocuklar okulda. Okulun manzaraya bak. <laughs> Lan hiç bu kadar manzaralı okulumuz olmadı ya. Çok güzel değil mi ya? Nasıl güzel eski binalar. Harika. Harika. Da bizim otel çok mu şehrin merkezinde, göbeğinde acaba? Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Oo, süper. Harika. Böylelikle küçük bir Mardin turu da yaptık merkezde, değil mi? Otele geliyoruz. Biz yani bu motoru nereye park ederiz ben onu düşünüyorum kara kara. Zinciriye Otel. Evet, çok güzelmiş ya. Zinciriye Otel.
Otele çok az kaldı da ben kara kara nereye park edeceğim onu düşünüyorum. Saltukan. Şu öndeki de inşallah gidecek. Biz bu motosikleti dışarıda bırakamayız ya. Muhtemelen bir otopark falan bulacağım ben. Nerede bu otel ya? Zinciriye. Ah, oha. Şuraya park edeceğiz. Otele geldim de otel de yukarıdaymış ya. Şöyle park edebilirim değil mi? Evet, motoru burada bırakıp otelimize doğru <laughs> gidiyoruz. Otel nerede? Aha işte orada. Merdivenlerin hepsini çıkmamız gerekiyor. Motor da şurada arkamda kaldı. Şimdi buranın en iyi yanı şu şarap evine yakın olması. Hemen dibimiz şarap evi. Ararat Wine House. Evet. Yoruldum. Otelimiz burası. Bizim de şu oda. Muhteşem bir manzarada kalıyoruz. Evet. Zinciriye Otel. Geldik. Şu merdivenleri de çıkınca odamız şurası.